Merhabalar. Soruları inceleye devam ediyoruz. iki sekiz Şekil iki altmış beşteki devredeki V gerilimini bulunuz. Kirchhoff gerilimler yasasını uygulayalım. Buradan başlıyorum. Eksi on iki artı on artı sekiz, bu yönde dönüyorum arkadaşlar. Eksi V eşittir sıfır. V buradan altı volt olarak gelir. D şıkkı. Şekil iki altmış altıdaki devrelerden hangisi size V A B eşittir yedi voltu verir? V A B dediği için A artı B eksi olacak şekilde burada bir V A B var. Döngüyü başlatalım. Buradan başlıyor diyorum. Şöyle dönüyorum. Eksi üç artı beş artı V A B eksi bir eşittir sıfır. V A B buradan eksi bir volt olarak gelir. yedi voltu vermez. Buraya bakalım. A artı B eksi olacak şekilde V A B'yi yerleştirdik. Buradan başlayarak dönüyorum. Eksi üç, eksi beş artı V A B eksi bir eşittir sıfır. V A B eşittir dokuz volt. Bu da değil. Buraya bakıyorum. A artı B eksi olacak şekilde V A B yazdım. Buradan başlayarak dönüyorum. Artı üç artı beş artı V A B artı bir eşittir sıfır. V A B buradan eksi dokuz volt olarak gelir. Bu da değil. Geriye tek şık D kaldı. Bakalım doğru mu? Artı eksi V A B yazdım. Buradan başlayıp dönüyorum. Kirchhoff gerilimler yasası. Eksi üç, eksi beş artı V A B artı bir eşittir sıfır. V A B buradan yedi volt olarak gelir. Demek ki D şıkkı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.